Evet, güzel tavuk yumurtasını toplamaya gidiyoruz. Hadi hep beraber gidelim görelim. Ne istiyorsunuz? Horoz da geliyor. Çık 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 çık. Sakın gelme. Bismillah. Aa, bu bir. İki. Üç. Dört. Aferin. Ay maşallah kocaman bakın. Bakalım var mı daha? Yokmuş. Görüyorsunuz. Ay maşallah maşallah. Aferin benim kızlarıma. Bana her gün bu kadar yumurta veriyor kızlarım. Ay çok güzel kırmızı yumurta.
Koymayacaksın. Sahteleri koymayacaksın.
Sahte miydi?
O kahverengi ince zayıf olanlar şey.
Ha tamam. Tamam.
Yani eğileceksin, alttaki follukları kontrol edeceksin.
Oo, bu yatmış üstünde kalkmıyor. Görüyor musunuz?
Altından almayı dene.
Yok, ısıracak.
Yok yok. Hayır hayır, ısırmaz ya. Altından al. Uzat elini.
Daha var mı kızım? Daha var mı kızım? Yok. Ay burada da var mı? Ne ya? Bunu koyuyor. Maşallah benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Hmm. Bir tane mi? Bir tane mi? Neden? Neden?
Gelme. Hayır. Kızım. Ya çok güzel. Aferin benim kızlarım ha. Horozum nasıl bağırıyorsun horozum?
Onları elinle silmen gerekiyor ama.
Niye? Ama köy tavuğu dedi, yumurtası dedi şimdi.
İlla pis olması gerekmiyor ki.
Gelme. Daha yok mu kızlar? Ne oluyor? Bir tane mi? Çilli kızım benim. Ay bir tane kızım. Evet. Ay canlarım benim. Evet. İbrahim Aydın'ın çiftliğinden toplamışızdır yumurtalarımızı. Satışa hazırdır. Buyurun burada bekleriz.